Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, günlük halimle açıyorum. Pijamalarımla daha doğrusu. Kusura bakmayın. Çünkü bugün ne yapacağız? Bugün sizinle birlikte cilt bakımı yapacağız. Ben bayağıdır cilt bakımı yapmıyorum. O yüzden sizi aynanın karşısına aldım. Şu anda yatak odasındayım. Gördüğünüz gibi iki, e, nereden baksanız bir on dört gündür, yaklaşık on dört gündür koronayla mücadele ediyorum. Eşim ilk başta yakalandı. Sonra ben test yaptırmadım ilk başta. Sonra test yaptım. Benimki de pozitif çıktı. Beni de eve hapsettiler falan filan derken hala şu an arada nefesimde sıkıntı oluyor. Şu anda hala öksürük krizleri tutuyor. Eğer öksürürsem de kusuruma bakmayın. Ee, gerçekten e, ben ilk defa yakalandım diyebilirim. Ee, Allah kimsenin başına vermesin. Aşı olmasam ne olurdu hiç bilemiyorum. Aşı olduğum için, iki tane aşım olduğu için şu anda hafif atlatıyor da olabilirim. Tabii bunu kimse bilmiyor. Bazıları diyor ki aşı olduğumuz zaman da ağır atlatıyoruz diyor. Bazıları diyor ki e, aşı olmadan da hafif atlatıyoruz diyor. Değişik, herkes değişik bir yorumda bulunuyor. Ama tabii ben aşı karşıtı bir insan değilim. Tüp bebekten sonra, e, tüp bebeğim durduktan sonra hemen gittim iki tane dozumu vuruldum. Üçüncü dozumu da hatta vurulacaktım. Koronaya yakalandım. O yüzden vurulamadım. Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Size onu söyleyeyim. Hem muhabbet edelim hem de yapacağımı yapayım. E, şu cici tokamı ilk önce bir takmak istiyorum. Çünkü cilt bakımı yapacağız arkadaşlar. Yüzüme saçlarımın gelmesini istemiyorum. Biraz e, doğal halimleyim. Yani kusuruma bakmayın. Zaten anlamışsınızdır neden olduğunu. Bayağıdır da cildime bakmıyorum. Sizinle e, yapmak istedim açıkçası. E, ve zaten e, merak da ediyorsunuz benim neler kullandığımı, e, nasıl cildime baktığımı falan. O yüzden e, o yüzden sizinle yapmak istedim açıkçası. İnşallah beğendiğiniz bir video olur. Ses tonuma da kusuruma bakmayın. E, yani korona, yapacak bir şey yok. E, biliyorsunuz şu an kameraya bakmadan direkt şuraya bakarak konuşuyorum. E, ben bu gül suyunu, Otacı'nın gül suyunu çok kullanıyorum arkadaşlar. Yüzümü bununla yıkıyor, yıkıyorum diyebilirim. Siliyorum diyebilirim. Gündüz kalktığım zaman hemen cildimi bununla temizliyorum. Sürüyorum. Gün içerisinde e, burun kısımlarımda çok egzama olduğu için burun kısımlarıma da çok. Yani benim elimin altında bu kaç şişe bitirdiğim e, Allah biliyor. Yani en çok bu var benim elimin altında. Yüzüme sadece bunu kullanıyorum diyebilirim.
Ve ben faydasını gördüğüme inanıyorum. Çünkü benim cildim çok hassas bir cilt. En ufak bir şeyde hemen kızarıp bozarıyor. Zaten şuralardan anlıyorsunuzdur. E, görüyorsunuzdur inşallah. Şöyle göstereyim. Kırmızılık var arkadaşlar. Dün mesela bıyıklarımı, kaşlarımı alayım dedim. Aldığım şeyi de göstereceğim. Çok memnunum kendisinden. Ama hemen kızarıyorum. Ama geçici şey. Hani gelip geçici bir alerji. Mesela şu anda sildiğim için buram otomatikman egzamadan kıpkırmızı oldu. Öyle söyleyeyim yani. Bunu kullanıyorum yani arkadaşlar temizlemek için tonik niyetine bunu kullanıyorum. Soranlar gayet oluyor. Instagram'dan da soruyorlar. Onu da yanıtlıyorum oradan da. Dün bıyıklarımı da şununla aldım arkadaşlar. Bu e, B B Beauty'nin inşallah görüyorsunuzdur. Şöyle göstereyim size isterseniz. E, beabeauty'nin e, bu bıyık ağdasıyla aldım. E, ben bundan çok memnunum. Keşke diyorum ve fiyatı da on lira falan da aldığımda. Şu an ne kadar bilmiyorum ama e, bayağı da gidiyor. Ve e, aldığım en güzel ürünlerden bir tanesi. Sürekli sürüp çekmeniz biraz tahrişe neden oluyor ama geçici bir tahriş. Onu da vazelinle falan hallediyorum ama büyük bir kurtarıcı, size öyle söyleyeyim. Göstermek için e, buraya getirdim. Benim normalde nemlendirici olarak kullandığım bu seri arkadaşlar. L'Oreal'ın nem terapisi. Fakat ben bunu şu anda kullanmayacağım. Direkt cildimi e, temizlemek için yanıma bir şey aldım. Nivea'nın bu temizleme Aqua yüz temizleme jelini aldım. Aletime şuna her zaman kullandığım bir alet var. Buna bundan birazcık dökeceğim. Az bir şey dökeceğim. O yüzden bugün L'Oreal'i kullanmayacağım. Şunu çalıştıracağım ve yüzümü böyle köpürteceğim. Ben ondan çok memnunum Nivea'nın ve kokusunu inanılmaz şu an size yollamak isterdim. Böyle masaj yapa yapa hem köpürteceğim. Cildime de bayağıdır bakmıyorum. İyi de oldu arkadaşlar. Bu korona beni mahvetti. Maalesef. O yüzden hem sizinle muhabbet edip hem de böyle cildime bakmak istedim açıkçası. Çünkü bayağıdır bakmıyorum. İnşallah severek izlersiniz. Ve ücretsiz kanalıma abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Çünkü benim abonelik sayılarım durdu arkadaşlar. Girenler de nedense YouTube tarafından siliniyor. O yüzden e, bu konularda dikkat ederseniz yorumlara e, ne içerik üretmemi istediğinizi, neleri sevdiğinizi. Ben genelde sevilen videoları çekmeye çalışıyorum. Günlükvlog çekiyorum ama market videoları çok seviliyor. Temizlik videoları bu ara çektiremedim.
Çekemedim ne yazık ki. Ama temizlik videolarını çok istiyorsunuz ama dediğim gibi halim olmadığı için çekemedim. Şeyini çok açtım. Ama elimden geldiğince sizin e, videolarınızı, sevdiğiniz videolara ağırlık vermeye çalışıyorum. Böyle, öyle söyleyeyim. Ben şimdi cildimi güzelce köpürttüm. Bununla temizledim. Şimdi yıkayayım. Nasıl parladığını görüyorsunuzdur inşallah arkadaşlar net bir şekilde diye düşünüyorum. Çünkü e, temizlediğine, bunun temizlediğine gerçekten inanıyorum. Böyle cildinize e, anlatamıyorum şu anda ama temiz bir his geliyor ve kokusu da zaten çok güzel. O yüzden nem, e, nemlendirici bir daha yapmayacağım bu nemlendiriciyi. Ka- kağıt maske uygulayacağız çünkü. Sadece e, bilenler bilir. Şöyle söyleyeyim. Benim de bir e, siyah burun bandı, e, siyah demişim. Normal e, siyah nokta burun bandı satılıyor. Ben onu çok seviyorum arkadaşlar ama elimde şu anda yok. O yüzden e, onun e, yani etkili, onun kadar etkili olan şu ürünü size tavsiye edebilirim. Gerçekten çok etkili. Şu anda bunu kullanacağım. Zaten kullanır kullanmaz da bir yakıyor. Hissediyorsunuz yani etkisini. O yüzden onu kullanmayı, eğer BİM'deki o şeyi alamadıysam şu anda yakıyor yani, size öyle söyleyeyim. Gerçekten temizlediğini düşünüyorum bu. Ee, neydi? Neyse ismini söyleyemedim şimdi. Şöyle size göstereyim. Bu isim okuma konularında biraz sıkıntılıyım. Neutrogena. Aynen. Şimdi aklıma geldi. Ezbere. Yanlış okumak ve benimle dalga geçmenizi tabii ki de istemem. Ama e, böyle İngilizce konularda birazcık, konuşmalarda birazcık sıkıntılıyım. Yakıyor yani arkadaşlar, size öyle söyleyeyim ve temizlediğini düşünüyorum gerçekten. O siyah nokta daha etkili. Bu da bence etkili. Hala düşünün, şu e, görüyor musunuz bilmiyorum ama şu kiri çıkartabiliyor. Ve bunu sürekli kullanmanız gerekiyor aslında ama ben kullanmıyorum. Çünkü cildimi çok yakıyor, tahriş yapabilir diye düşünüyorum. Yani o BİM'deki satılanı daha çok kullanmayı tercih ediyorum ama bunu da kullanmışım gene. Böyle arkadaşlar. Şimdi nemlendirme olayını geçtik. Çünkü ben e, cildime bununla nemlendirmeyi düşünüyorum. Şöyle Biolis'in üçlü set halinde, şöyle üçlü set halinde böyle kağıt maskeleri var. Bu e, portakal gliserin özlü, şu şöyle göstereyim. Bu gliserin özlü.
Bir şey. Bu bambu. Bambu özlü. E, ferahlatma etkisi diyor. Şunun için aydınlatma etkisi diyor. Ve bunun için canlandırma etkisi diyor. Bu da Hindistan cevizli. Cilde yumuşaklık sağlar. Acaba hangisini yapsam? Sizce hangisini yapsam? Kararsız kaldım. O piti piti karameli sepeti. Bunu diyor arkadaşlar. Bu çıktı. Neyse bunu yapalım. Onları da bir dahakine yaparız. Ben ka- kağıt maske kullanmasını gerçekten çok e, seviyorum. Tüm ciltler ve ferahlatma etkisi, gözenek görünümünü azaltır. Bambu ve kömür özü diyor. E, on beş dakika e, tutmamız gerekiyormuş. Cildinizi temizleyin diyor. Nazikçe on beş dakika sonra nazikçe kaldırın diyor. Normal maske gibi. O yüzden şimdi bunu deneyeceğiz birlikte. Ee, bakalım. Şöyle açayım. Ben kağıt maskeleri gerçekten çok seviyorum. Kömür özü dediğine göre böyle tabii çıkmasını bekliyorduk. Gerçekten hoş bir kokusu var ama size bunu gö- e, yollasam keşke. Yani bu set ve uygun, yani gratis'te çok uygun bir fiyata üçlü e, böyle satılıyor. Şu anda mesela kampanyalı. Kasa arkasında kampanyası var. E, on buçuk liraydı. Ben daha uygunu aldım. Almıştım. Evdeydi. Kullanmıyordum bayağı. Diyorum ya cilt bakımı yap- yapmıyorum bayağıdır diye. Ama şu anda kokusu bile çok güzel yani. Şunu yapamadım ama niye? Heh, aynen. Şimdi oldu. Kağıt maskeyi seviyorum ya. Cildimi rahatlattığını düşünüyorum. Sizler kağıt maske e, kullanıyor musunuz? Yorumlara yazarsınız. Yani etkisini nasıl buluyorsunuz? Ya da benim hangi maskeyi, benim egzamalı bir cildim var. Böyle kuru bir cildim var. Bana hangisini önerirsiniz? Yorumlara yazarsanız çok ama çok sevinirim. Bu böyle on beş dakika duracakmış. Niye böyle? Bu aşağısı bende durmuyor arkadaşlar. Aşağısını yapamıyorum nedense. Bakın burası sanki böyle yapışmıyormuş gibi.
Öyle on beş dakika beklesin. Burası yapışmıyor gördüğünüz gibi. Ama normal böyle boynuma falan bu elimde kalanları sürüyorum. Güzel oluyor. Böyle yani arkadaşlar, bir on beş dakika bekleyeyim. Ondan sonra da karşınıza geleyim inşallah. Sonra tekrar konuşmamıza devam ederiz. Kaldığımız yerden devam ederiz. Ki en son şeylerine geldim. Ben cildime çok fazla böyle aman aman bir şey sürmesini sevmiyorum. Hani kullandıklarım bunlar. Kağıt maske çok hoşuma gidiyor. Ee, serum almayı düşünüyorum. Ama alsam mı almasam mı, cildim gerçekten çok hassas ve zararı olur mu? Hangisini alsam gerçekten çok e, yani ondan şeyim. Aslında serum kullanmak istiyorum. Böyle ufak serumlar oluyor. Böyle damlatılma serumları oluyor falan. Önerirseniz çok da sevinirim o konuda da. Kağıt maske gibi onu da önerirseniz, varsa cildi hassas olup benim gibi böyle tavsiye ederseniz çok sevinirim. Böyle. Öyle yani. Şimdi on beş dakika bekleyeyim. Sonra sizin karşınıza tekrar geleyim. Arkadaşlar ben geldim. Yani size on beş dakika bekledim. yirmi dakikaya yaklaşıyor ama size daki saniyeler, sadiselerle gelmiş görünmüş oluyor şu anda. Ee, ve yavaşça çıkaracağım maskemi. Ama yalnız maskede şöyle bir şey var. Tamamen emdi. Hiçbir şey kalmadı şu anda maskede. Dibinde de şu anda içinde olan suyu da kullanmayı düşünüyorum açıkçası. Ya da eşimin suratına sürmeyi düşünüyorum. E, maskede değişik bir hissiyat var arkadaşlar. Gerçekten ferahlatıcı yazıyor ya üstünde. E, böyle naneli bir şey suratıma yapışmış gibi bir hissiyat oldu. Yani e, şu anda yüzüm gerçekten ferah. Yani nane sürülmüş de hani o etki ferahlat ağızda o etki yaratır ya. Yüzümde de o etki var. Ve parladığını düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Parladığını düşünüyorum. Şöyle yedireyim iyice. Daha da başka bir şey sürmeyeceğim. E, nemlendirici falan sürmeme gerek olmadığını düşünüyorum. Böyle yani cildimi böyle birazcık rahatlatmak istedim açıkçası. İnşallah beğenmişsinizdir. Kullandığım ürünler bu kadar. Yani ben genelde zaten bu tarz ürünler kullanıyorum. Fazla cildime dediğim gibi ürün sürmemeye çalışıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, ve beğenerek izlersiniz. Böyle yani arkadaşlar bizim e, koronalı, karantinalı günlerimiz böyle geçiyor. E, size de böyle e, günlük evde karantina günlerinde e, geçirdiğim vakitleri e, çekmek istiyorum açıkçası. <coughs> Arada böyle öksürüyorum.
Yani o yüzden fazla böyle e, vloglara asılamadım bu ara. E, daha doğrusu aksaklık da yaptım. Canımı sıkan olaylar da var. İnşallah bir gün de mukbang videosu çekerim ve mukbang videosunu da seviyorsunuz. E, onunla da neden böyle olduğunu, videolarımın neden aksadığını size anlatırım diye umuyorum. Bu cilt bakımı videosu olsun. Böyle de hoş bir sohbet edelim dedim birlikte. İnşallah seversiniz. Ee, dediğim gibi istediğiniz bir içerikte videolar varsa da yorumları aşağıya e, yazarsanız çok sevinirim. Normalde Instagram'da da aktifim. Instagram adresimi de şuraya bir yere iliştiririm arkadaşlar. Ee, öyle. Böyle yani. E, videomu beğenip kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize çok ama çok cici bakın. Sizleri öpüyorum. Sağlıcakla kalın.